Merhaba arkadaşlar, bugün Cartoonet'teki tüm arabalarıma bakacağız. Şimdi ilk bu Silver seriye geçeceğiz. Hemen şuraya alıyorum. İçinde Toyota Supra bin dokuz yüz seksen iki model, profilimdeki Mazda Miata bin dokuz yüz doksan bir model, Nissan Skyline H T iki bin iki yüz G T mi iki yüz G T, Honda Civic profilimdeki Custom Acura Integra G C ve bin dokuz yüz yetmiş bir Datsun Bluebird beş yüz on. Şimdi arabaları çoğunu çıkartacağım. Bunu direkt açacağım. Bunu direkt çıkartabiliyorum da ayrıca şuradan. Çünkü, çünkü burayı açmış bir tane velet alınmadan önce. Bu profilimdeki Toyota Supra işte. Mazda Miata, Nissan Skyline, Honda Acura ve Datsun Bluebird. Hemen hızlı geçeceğim. Şimdi sırada Gordon Murray var. Bunun üstten üstten yemiş biraz. T H değil. Biraz ama şuradanlardaymış. Şu şekil. Böyle bir araç. Şimdi yeni araç Ford Mustang S V O. Bu da biraz yemiş. Ama bunun bu bölümde hiçbir yemiş şey yok. Ha bu arada onların şeyine geçtik. Bu arada burada Chase model bu. Tek bu. Bu Chase değil zaten. Bunun ama yan detayları şöyle. Arka taraf. Plakatı ne yazıyor lan? Gordon Murray Otomotiv. Bu da Ford Mustang S V O seksen dört model. Ön detay yok, arka detay yok. Geçiyorum şimdi bir tane daha Silver seri araca geçeceğim. B M W M bir Procar. Bunu zaten fazla geçmek istemiyorum. Açılabilir göz şeyleri. Arka detay var. Rengi iyi, jantları güzel. Şimdi geldik bu setlere.
Ne yapıyorsun oğlum? Sermişin gene onları tozlu şeyleri.
Ay tozlu değil ya.
Öyle değil.
Video açıyorum.
Nereye gidiyorsun?
YouTube'a.
Durdurdum mu? Durdurdum mu? Hayır. Tabii sıradaki arabamız Plymouth Super Beats. Ee, bunun neler böyle? Bu fantastik araba değil diye biliyorum. Koyalım bunu şuraya. Sıradaki arabamız Ford Mercury Jaguar Eliminator. Ford oldu. Onlar bu arada Cheese diye araba diye biliyorum. Bu da böyle. Ve sıradaki arabamız S T H olmayan hasarlı Honda Civic Custom personel diye. Bu da böyle. Ya, ve tabii ki sıradaki arabamız The Vanster. Bunu arkadaşım dedi bu çok değerli de aldık. Bu da ilk arabalarından bir tanesi. Aslında bu üçüncü arabam. Yok, dördüncü arabam lan. The Vanster. Şunu şuraya koyalım. Ve tabii ki sıradaki arabam Audi Avant R S iki. Bu benim koleksiyonumdaki üçüncü araba. Ama kartonet serisinden tabi. Tabii ki sıradaki arabamız Fiat beş yüz. Bu alttan açılma özelliği var. Fazla geçmiyorum. Elektrikli araba serisinden.
Biz bu formaları
Ve e, annem gitti az önce oda, yine şeye, odaya. Sıradaki arabamız Volvo. Ön bölüm. Arka bölüm. Wagon Build. Sıradaki arabamız Audi doksan Quattro. Bu da bizim oyunculardan Tolgay diye bir arkadaş sayesinde aldım. Ön detayı var, arka detayı yok. Altı böyle. Güzel koleksiyonluk araba. Yani sıradaki arabamız. Son iki araba kaldı bu arada. Supercharger. Bu arabanın fantastik olduğunu tam bilmiyorum. Annem geldi, onun sorunu falan aldı. Ben de yardım ettim. Bu fantastik bilmiyorum. Bu beşinci arabam olmalı. Evet, beşinci arabam bu.
Bu alttan bir fantastik özelliği varmış. Bunu çıkartıp da denememin dolayı biraz şey oluyor. Ve tabii ki yeni aldıklarımdan Matchbox iki bin on sekiz model Dodge Durango. Jantlar falan öteki aldığım Subaru ile aynı. Ondan biraz kötü biraz araba da ama detayları falan çok güzel bir araba. Ve tüm koleksiyonum böyleydi. Şimdi baştan sona bir şey yapayım. Bu modelleri şimdi açacağım. Sizlerle inceleyeceğiz. Subaru, Sofi, B M W, son dört. Tabii ki şimdi ise bir yere geldik. Ben kutuyu açarken siz de iki dakika videoyu beğenip abone olabilirsiniz. <clears throat> Evet. Kutuyu açtım. Şimdi ilk arabamız Toyota Supra. Detayları falan çok iyi. Bir göz açık bir göz kapalı detayları. Eski model olması, tam Japon havasını göstermesi, altının falan metal olması, karbon şeyler falan derken yeni arabamız Mazda'ya geçelim. Mazda Miata. Çok küçük bir araba ama detayları falan çok iyi. Jantlar iyi denebilir. E, bu arka spoiler varmış bu arada hepsinde. E, sıradaki arabamız Nissan Skyline. Bunun alt detayları bak çok iyi. Toyota Reis. Lan neden bu kadar iyi? Arka detayı falan filan derken sıradaki arabamız Honda Civic C. İçinin mavi olmasından Honda logosuna, Honda arkasından tüm şeylere. Sıradaki arabamız Cheese model olması gereken Acura. iki bin bir model Acura.
Ve sıradaki arabamız Datsun. Bu da Datsun. Onların ön arka detaylarına fazla gelmiyor çünkü belim ağrıyor artık. Bir de nasıl açtım falan derseniz diye aç açış yapabilme özelliğim var artık. Ve şimdi video kapatıyorum. Eğer açık olan arabalarıma bakmak istiyorsanız on like yeterli olur inşallah. on like. Lütfen destek olun ben. Ve bye bye.